Arkadaşlar günaydın. Walken uygulamasında son bir veya iki gündür çok az kazanmaya başladım. Sizde de böyle bir durum var mı? Sizlerle bir konuşalım istedim. Yani baktığınız zaman şuradan göstereyim. Bugün daha sabah saatlerindeyiz ama en azından gece dolmuş olan enerjilerimle yarıştım. 8. seviyedeki, yani 8. seviye olan elemanımla hiç kazanamadım. Bunun 4. seviye olanla da iki kez kazanmışım. Dün de buna benzer kazançlar oldu. Hiç kazanamadık değil ama atıyorum 12 yarıştan 2, 3, 4 birkaç gündür böyle bilerek azalttıklarını düşünüyorum. Bu sizde durum ne? Mesela bunun şortu var, şapkası da vardı. Karşına böyle full giyimli adam çıkarıyor veya giyimsiz adam çıkarıyor. Buna rağmen puanları yüksek falan. Birazcık böyle bir katakulli yapıyorlar gibi. Böyle giderse insanlar oyundan soğuyabilir, fiyatlar düşebilir. Aklınızda bulunsun. Arada bir fiyatlara bakın. Ben de alsat yaparak artık kazanmaya çalışıyorum. Elemanı satmıyorum çünkü eleman kampanyada şu an Ağustos ayında iki kat kazandırıyor. Ama aksesuar ucuz bulursam alıyorum, satıyorum falan. Onun için ayrı bir video yaparım. Ama yorumlarda bir yazın bakalım sizin kazançlar nasıl değişiyor.